Alo, ne alıyorum birader? Breeze geldi.
Kanka aga selamünaleyküm.
Aga selamünaleyküm.
<laughs> Kanka Breeze.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir plat bir radyantı yönetim videosuyla karşınızdayım. Gold to plat oldu.
<laughs> Artık plat oldum. Kanka şimdi Breeze oynuyorsun. Breeze'de ben combat videoları falan izliyorum. Viper alınır kardeşim.
Viper mı?
Alınmaz ama sen Viper sevmiyorsun kanka, değil mi?
Alınır da.
Kanka yapacak bir şey yok, takım önemli.
Bunu mu alıyorum? Astra falan alsaydın.
Astra dünyanın en lanet karakteri.
Aga boş yapma. O yoru varken Astra'ya bunu diyemezsin.
Kanka benim yayınlarımda hero seçtirme 18.000 sadakat, hero seçtirme Astra hariç yazar.
Astra 10 numara 5 yıldız çar. <laughs> Ben de yoru hariç yazıyor.
<laughs> Gerçekten söylüyorum. <laughs>
Arkadaşlar bu arada 1000 TL değerinde bir VP çekilişimiz var. Bir yandan böyle karne hediyesi gibi Emir'le birlikte yaptığımız. VP çekilişine katılmak isterseniz benim kanalıma ve açıklama kısmından da Emir'in kanalına abone olmanız gerekiyor. Yorumlara da Instagram adreslerinizi bıraksanız video yorumu ile birlikte yeterli ki size ulaşabilecek bir hani alan olsun bizim için. Emir kardeşim, senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Arkadaşlar yaz tatilini güzelce geçirin. Bol ejder vandallı geçirin. Seviliyorsunuz.
<laughs> Hadi şimdi oyundan devam edelim.
<laughs>
Let's go.
Kanka şimdi bakıyoruz. Bir tane hafif kalkan çekiyorsun. Ondan sonra aynen öyle yapıyorsun.
Nereye gidiyor?
Bakayım adamlar nerede? Bak Chamber tek başına B'de. B'ye git, B'ye.
Aga oradan B'ye geri mi döneceğim şimdi?
Yapacak bir şey yok moruk. Hata yapıyorsun.
Artayım mı?
Perdeyi at ama nasıl atacağını ben bilmiyorum. Sen kafana göre at.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Adamın...
Ben şu an bronzum, sen plus'sın.
Kanka ama ben Viper oynamayı bilmiyorum ki. Sen perdenin nasıl atılacağını biliyorsun. Oğlum sen onu bana bakarak mı attın? Oha. <laughs> Kanka vur vur adamı vur.
Yanlış attı. Allah ölüyorum lan, ne vuru? Bronz elde mi oynuyoruz? Adam tek atacak bana.
Kanka ama aim'inde olsun ama bu kadar da olmaz ki.
Niye oğlum? Ben şu an ama ananı avradını.
Oy kaç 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 kaç.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Şöyle tamam, hızlı söylüyorum.
Nereye? Emir bak bana hızlı söylüyorsun.
Çekiyorsun Spectre'ını, A'ya gidiyorsun. Adamlar ilk el B'ye gitti, kaybettiler. Şimdi A'ya gidecekler, tamam mı? Q'nu atıyorsun. Ondan sonra adamlar tam gelecekken bir tane tükürüyorsun, tamam mı, oraya giremiyorlar. Ondan sonra girerlerse de vurursun onları kanka.
Tamam.
Tamam, vur oraya, Q'nu at kanka. At oraya. Orada dur, kıpırdama.
Böyle duruyorum.
Aynen. Kanka adamlar duyuyor musun? Ses geliyor mu? Aa oradalar. Tamam, tam geleceklerken Q aç. Pikleme, pikleme. Dur, dur.
Böyle bir şey yapayım mı?
Kanka yapma onu, yapma, adam gelsin.
Tamam ben adamın üstüne gideyim.
Olur, o zaman onu yap. Kanka adamlar burada değil. Rushla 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 rush.
Oğlum dur, adam bomba attı önüme. Nasıl burada değil Emir?
Kanka adamlar Eko, sen Spectre ile vurursun.
Ay Eko Hunter. <laughs> Ayıktım.
<laughs>
Ne yapayım şimdi?
Kanka şimdi yine Spectran var, tamam mı?
Tamam.
Akıllı oynuyorsun, yakın tutuyorsun, tamam mı?
Yakın.
Çünkü adamlar Vandal çekecek. Şimdi adamlar geçen ele koydu.
Tamam. Yakından daha hızlı vurmam için, uzaktan vuramam diye.
Aynen öyle.
Tamam.
Uzaktan vuramazsın. Çünkü şimdi adam Vandal'la kanka senin kafana bir tane koysa.
Bak sen böyle söyledikçe ben Plat ve Radiant arasında bir fark olmadığını anlamaya, düşünmeye başlıyorum.
Ciddi misin sen?
Evet. Çok güzel taktikler. Sen çok combat izledin galiba.
Benle dalga geçiyorsun şu anda.
Yo. Vallahi geçmiyorum oğlum.
<laughs>
Mantıklı oğlum söyledin. Spectre'le yakın mesafe savaşına girmek lazım.
Kanka ama şu zehrinden pushlama adamı. Adam çıksın Viper hani böyle bir...
Dur ya. Bekle kardeşim.
Ama
Ya keyfine bak. Bakmayacaklar buraya, dur bir. Bak drone açtı.
öğretmenini dinlemiyor bu arkadaşlar. Aa manyak. Öyle drone mu açılır lan?
Buraya zehir atayım mı?
Oraya zehir at tabii canım, girmesinler.
Çünkü perde bu kapanıyor. Bu kapandığında zehir atacağım ki giremesinler.
Aynen aynen.
Allah Allah.
Sonra buraya bir tane daha atıyorsun. O sırada Q'un doluyor. Yine giremiyorlar. Adamın üstüne bastığında savunması kalıyor. Ateş ediyorsun, sonra ölüyor değil mi?
Ben bunu bir perde aç kanka oraya.
Ciddi misin oğlum?
Bak bu doldu, gördün mü? Doldurdum. Bak koşayım mı?
<laughs> Oğlum ne bağırıyorsun ama?
Spike A'da düştü.
Sen yemin ederim bak arkadaşlar, Allah aşkına şunu yorumlara yazın.
Tertemiz.
Yemin ederim Combatry'nin en iyi oynadığı silah klasiktir, tamam mı?
Bakın renkleri açtı.
Bak gerçekten
Bacakları titriyor.
<laughs>
OTP klasik olsa, yani sadece klasik oynasa Radiant birinciliğini 2 günde alır.
Şu an Radiant 30.sü falan biliyor musun?
Biliyorum kanka, her gün yayınlarını takip ediyorum.
Valla.
Evet.
Twitch CombatRy.
Kanka şimdi beni dinle. Odin çek. Kanka bak, Odin'le hareket edilmez, tamam mı? Sakin duruyorsun. Adamlar girmeye başladığı anda ta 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 ta. Aynen bu. Aynen senden bunu istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bunu combat aim'iyle bir birleştiriyorsun kardeşim.
Adam girerse delik deşik ederim bu arada.
Tabii ki. Odin'in olayı o kanka. Ama çok hareket etme. Adam seni Lol. Aynen öyle. Ben de sana onu yap diyecek.
Neden böyle yaptım biliyor musun? Adamlar burada adam olduğunu anlamasın diye attım ben onu.
Neden?
Ben oraya zehir attım ya, rakip takım girince orada zehir olduğu için oraya bakmayacak.
Allah belamı versin. <laughs> Böyle bir IQ yok.
Spike.
Kardeşim şimdi sana bir plat nasıl düşünür onu söylüyorum, tamam mı?
Acele ver. Hadi.
Hı hı.
Takım geçen el sıçtı batırdı.
Hı hı.
Tamam mı? Kötü oynuyorlar. Bu sefer düşünüyorsun, tamam mı? Alıyorsun silahı, aim'ine güveniyorsun. Mid double door'dan pushlamaya başlıyorsun ve adam indiriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ilk adamı indirince geri çekiliyorsun. Takımındaki bir iki kişiyi bekliyorsun, adam vuruyorsun.
Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar adam benim düşündüğümden daha hızlı oyun oynuyor. Bu yüzden burada birazcık sıkıntı çekiyoruz.
Buradan gideyim mi?
Git. Tüp her zaman iyidir. Neden Breeze'de tüp her zaman iyidir biliyor musun? Çünkü asla tüpe bakmıyorlar kanka. Çok garip değil mi?
Spike B'de düştü.
Arkalı onlar. Arkala arkala bak, B'ye girmeye çalışıyorlar.
Aa, adam beni görmüş hemen nasıl dönüyor bak.
Kanka şimdi yakın oynayabilirsin ama ne olur gereksiz pikleme.
Tamam.
Ya kardeşim.
Ama benim üstüme gel. Bana Viper aldırdın kardeşim. Viper'ın üstüne gelmiyorlar ki.
Nasıl gelmiyorlar?
Ben piklediğim için vuruyorlar. Yoksa gelmiyorlar.
Tamam gelirler gelirler oğlum.
Korkuyor insanlar Viper'ı görünce.
Oğlum side'e girmek zorunda. Bu adam bomba kurmayacak mı?
<laughs> İşte hala gitmiyorum, şaka yaptım. Midde adam var, vurayım mı onu?
Dostlarımı yok edemez.
Vur onu vur. Bak 3 kişi var orada kanka. Sen orada bir şekil şukul yap, hepsini vur. <laughs> Kanka Sage burada.
Bu niye ölmüyor?
Alsana.
Eğlence bitti.
Öldü. Ama bu ama. Ya yeter kanka ya. Burayı koyma lütfen ya.
Tabii efendim.
Evet, ne yapıyoruz? Saldırıya geçtik.
Kardeşim şimdi saldırıya geçtiğinde söylüyorum sana, perdeyi kaldırıyorsun, tamam mı?
Hı. Tamam.
Ondan sonra artık takımın rushlar mı bilmem. Jet içeri girdiğinde hurra peşinden kanka. Site'de kim varsa ta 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 ta. Ondan sonra plant'i alıyorsunuz. Bombayı sen kurma ama kafana sıkarlar.
Tamam.
Ben hiçbir zaman bomba kurmayı sevmem. Ondan sonra site'e gireceksin kanka.
Tamam.
Perdeyi atman önemli. Gerisi yetenek. Saf yetenek. Pür, kol, kas, her şey, anladın mı?
Tamam.
Aim.
Perdeyi son saniye atıyor ama değil mi?
Ay tabii canım, anlamasınlar kanka. Tamam şimdi bak, git Jet'in arkasından git. Jet içeri dash attığı gibi sen de onunla beraber ama sağını solunu kontrol et, tamam mı?
Seni bulur.
Şimdi pür yetenek bak buradan sonrası.
Şunu niye atar ki buraya ya?
Helal.
Ona da vurdum. 80 vurdum.
Adamın
Behind you, behind you one.
Ayakta kalan son oyun.
Aha. Şok dart'a bak. Of.
Bir düşman kaldı.
Of.
Oy!
Tek tabanca.
Oy!
Oh.
Ne?
Hızlı söyle. Ne yapıyorum?
Tamam, hızlı söylüyorum. Takımı B side'e yönlendiriyorsun.
Guys, let's go B.
Sonra perdeyi atıyorsun. Sen lurk oynuyorsun.
Tamam.
Adamlar B'ye gidecek ya. Sen lurk oynuyorsun. Arkadan kesin B'ye gelmeye çalışanlar olacak.
Tamam.
Double door'dan birini vurdun.
Tamam.
Ondan sonra geri kaçtın. Arkadan side içinde ça ça ça.
Sana bir taktik öğreteyim mi?
Öğret.
Zehir küreden salınıyor.
Aynen bu. Lurk oynuyorsun. Helal. Bak bir.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kazan.
Göğüs kaslarım nasıl?
Fena kardeşim.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Bak çok iyisin ha. Anasını avradın.
Kanka yine midden oynuyorsun. Hızlı oyna.
Midden mi?
Midden midden. Kanka şimdi adamlar sizi site'da bekliyor. Midden oynayıp biraz onları şaşırtman lazım. Siz radyantlar buna hiç alışık değilsiniz.
Tamam.
Midden bir adam vuruyorsunuz. Vurduğunuz site'a giriyorsunuz.
Lurkleyeyim mi? Ne yapayım?
Çabuk oğlum, niye shift basıyorsun? Koş koş.
Oğlum ne koş duyar, adamların kulağı var.
Plant aldılar. Bak. Gözünü seveyim, Sage'i de vur.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Adamların kulağı var diyorsun. Adamlar çatışıyor kanka. Chamber'ı duydun, görmedi. Vurdun. Sage'i vurdular.
Oğlum shift bastığım için duymadı.
Hayır oğlum, sen en son zıplıyordun.
Ne yapayım kardeşim, söylesene.
Oğlum takımın A'da, sen niye buradasın ya? Vurma onu, vurma onu, boş ver.
Vurmayayım.
Aynen.
Tamam vurmayayım, al.
Kanka git takımınla git, takımınla git.
Oğlum vurayım lan şunu Emir.
E tamam vur hadi, nerede o?
Selamun aleyküm.
Al vurdum.
<laughs>
<laughs> Valorant bir takım oyunudur. Demin takımınla gitmediğin için öldün.
Adam senin tekrarını yapıyor biliyor musun?
Ne o?
Bu. Sen ne diyorsan onu söylemeye çalışıyor.
Ciddi misin? Aga selamünaleyküm.
Selam aleyküm.
<laughs> Kardeşim perde atıyorsun.
<laughs>
B'ye tek başına bombayı kurup sinsilik yapıp lurk oynuyorsun.
O zaman bizimkiler A'ya gidelim dedim. Let's go A, come A, come A, come A, come on A.
Aynen öyle. Bu taktik her zaman çalışır. Takımını sallıyorsun kanka başka lane'e.
Tamam salladım.
Sen kendin lurk oynuyorsun.
Go side, dash side. Bombayla.
Tabi tabi.
Bu lavuk yine burada ama bak.
Kanka onu vuracaksın.
Kanka onu nasıl vuracağız ya?
Valorant adam vurma oyunu kardeşim. Vuracaksın.
Bu adam döndü galiba.
Helal, bombayı kur. Ultiyi bir koy kanka.
Dönmüş. Ulti koyacağım kanka.
Aynen öyle.
Koyayım ultiyi.
Koy koy, direkt koy.
Oluyor oluyor oluyor.
Kanka şimdi sen tanımazsın. Benim Radiant 29.
Ay.
sırada bir arkadaşım var. Bana demişti ki korkmayacaksın, vuracaksın. Aynı o taktik.
Tamam. Ne yapayım şimdi?
Abi vur adam, bak geliyor oradan.
Bak yere bakınca daha fazla görünüyor bu arada böyle. Yemin ederim.
Saçmalama.
Vallahi bak.
Bir tane dayı var. O sürekli yere bakarak oynuyor.
Fosil adamlar.
Aynen.
Bombanın üstüne bunu atayım mı?
Ayakta kalan son oyun.
Ama erken söylemen lazımdı senin.
Kanka adamları vur dedim.
Çözemez ki. Operatör var bak, yardım ettim adama.
Aa.
Hala şimdi oturdu.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Oy.
Çok iyi taktikti bu arada ulti açmak.
Tek tabanca.
Bravo.
Kanka ben her zaman bunları yapıyorum işte.
Saldıranlar kazandı.
Ama bu taktiği yaparken sen o bombayı bir yere düşür. Bütün takım sana öyle bir söver ki.
Kanka süre ne süre alem kalıyor.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. 1000 TL VP çekilişine katılmayı unutmayın. Emir'in kanalı açıklama kısmında. Umarım keyifli video olmuştur. Ben eğlendim. Emir de eğlendi bence. Baksanıza. 32 diş gülüyor adam.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.